Kıymetli Ferdi Baba'nın, Ferdi Tayfur'un sevenleri, kendisi hali hazırda yaşarken kendisinden önceki sanatçıların defin işlemleri esnasında büyük kargaşaların çıktığı ve bu nedenle cenazesine saygısızlık yapıldığından bahsederek kendi cenazesine ziyaret maksatlı namaz için gelenlere şöyle bir tavsiyede bulunmuştu. Benim cenazem esnasında sükût olun, benim cenazemi saygıyla defnedin şeklinde. Bu nedenle buraya toplanan saygıdeğer, kıymetli kalabalıktan şöyle bir istirhamımız var. Kendisinin cenazesine saygı duyup burada gürültü yapmadan sessizce vakti bekleyelim ve dua ile Kur'an tilavetiyle vaktimizi geçirelim. Teşekkürler. Kur'an tilaveti yapılacaktır.